Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bilgilendirme videosudur.
Arada tek tek
A T V'lerimiz Kuba Mix iki yüz yirmi. Bununla alakalı çok sorular soruluyor. İşte abi titreme yapıyor mu? Abi uzun yolda ne kadar yakıyor? Veya çok yakıyor mu? Tazikli su tuttuk, yıkadık. Kroniği var mı? Şase yapıyor mu? A T V'lerin sahipleri burada. Kendileri konuşacak. Soru soracağız. Bütün o sorulan soruların hepsinin cevabını bugün vereceğiz. Evet arkadaşlar, A T V'nin sahipleri de burada. Kendilerine bugün sorular soracağız. Bütün merak ettiğiniz soruları bugün cevaplamış olacağız.
İnşallah.
İlk soruyla başlıyorum. Sizce bu ürün fiyat performans ürünü müdür yoksa değil midir?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu e, şöyle söyleyeyim. Fiyat geç, yani kesinlikle fiyat performans ürünüdür. E, ben bunu doksan iki bin liraya aldım.
Kaç paraya aldın? Bayiden sıfır.
Bayiden sıfır aldım. E, gayet memnunum yani şu ana kadar e, ufak tefek şeyleri var ama arazi şartları olsun e, gayet iyi. Yani şu an tatmin ediyor fiyatı olarak.
O, hoca sen de aynı şekilde galiba bayiden sıfır aldın.
Ben de abi arkadaştan sonra aldım. Aynı rakamı ben de aldım motoru. Yalnız ben motoru bu arkadaş kadar aktif kullanmıyorum. Çünkü şehir merkezinde yaşadığım için şehir merkezinde zaten kullanamıyorum motoru. Hafta sonları çıkıp geliyoruz işte böyle. Burada arazi şartlarında, dağlarda çok güzel bir vakit eğlence geçiyoruz yani.
Ama verdiğin fiyata göre iyi bir performans mı sence?
Çok çok iyi canım. Yani baktığın zaman uygun bir rakam ve yani tatmin edici yani. Gerçekten zevk veriyor yani.
Tamam, o zaman hızlıdan ikinci sorumuza geçiyorum. A T V çok yakıyor mu?
Şimdi ben ona ben cevap vereyim, şöyle vereyim.
Sen elli kilometre yol yapıyorsun, öyle geliyorsun araziye.
Ben tabii kırk beş kırk beş elli kilometre asfalttan geliyorum normal yoldan. Ee, beş litre deposu var zaten. beş litre benzin alıyor. Yani bunun ortalama üç gelene kadar üç buçuk dört litre üç litre arası yakıtı yakıyor yani. O da tabii benim şeye bağlı, gazın
Yani sen depoyu fullüyorsun, elli kilometre yol yapıyorsun.
Aynen.
Geldiğinde depo yarıdan bir tık alta mı iniyor?
Aynen. Şöyle söyleyeyim. Bir, bir depo beş litre benzinle ortalama yani yetmiş sekseni görürsün çok rahat. yetmiş seksen kilometre yol yaparsın.
yetmiş seksen kilometre yapabilir, evet.
Ama arazi şartlarında bu düşebilir. Çünkü arazi şartlarında yol şartları işte arazi engebeli mengebeli, bir de gaz ayarını açıyorsun ister istemez. Yani o değişebilir. Yani elli altmışa düşebilir.
Aynı zamanda abim de arazide, kendisi köyde yaşıyor. O e, yakıp yakmadığını o da söylesin.
Yani şöyle ben e, e, uzun yol devamlı kullanmadım. Zaten arazinin içindeyiz. Yani ama e, yakıtı biraz yakıyor gibi. Yani ben bir de ayrıyetten skuterim var. Skuter kullanıcısıyım. İkisini kıyasladığım zaman bu benim ilk A T V'm. E, biraz yakıyor ama e, kesinlikle şey e, tatmin ediyor yani.
Yani diğer böyle dört çarpı iki A T V'lere nazaren bence Kuba yani ilk üçe girebilir yani. Bence birinci bile olabilir.
Yani fiyatına göre beklenmedik bir performans o zaman.
Aynen.
Yani fiyatının üstünde bir performans.
Yani çok evet.
Aynen. Ya şimdi tabii bunun da eksikleri şeyleri var ama şu an beş litre canım, beş litre alıyor da.
Kaç litre yakıt tankı?
Ama aynen deposu biraz ufak ama yine biz tabii yanımızda yakıt e, şeyle depoyla geziyoruz yani.
beş litre alıyor.
Bidonlara falan alıyoruz. Ek depoyla.
O zaman hızlıdan şöyle bir soruya geçeceğim. Arkadaşlar özellikle şu soru çok sorulmuş. Ee, A T V çamurlanıyor haliyle. Bunu yıkadıktan sonra, tazik tutulduktan sonra herhangi bir şase problemi oluyor mu? Veya bir kronik bir şey çıkıyor mu?
Ya şu zamana kadar hiç elektrik konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Her tarafına rahatlıkla tutabilirsiniz. Yani tuttuk da yani. Çok da tuttuk. Yani birkaç kere sadece işte arazi şartlarından dolayı işte ampulümüz, ledimiz patladı. Onlarla suyla alakası yok zaten. Yani istediğiniz rahatlıkla istediğiniz yere tutabilirsiniz. Ben buraları köpükle falan tazikle çok rahat göstergeye göstergeye her tarafına çok rahat köpük tutup su tutup tazik tutabiliyorum yani. Hiç sıkıntı olmadı bu zamana kadar.
Sende sıkıntı oldu mu?
Yok yani ben daha hatta üç gün önce falan yıkadım. Yani kar düşmeden önce yıkamıştım tamamını. Her yerine tazikle yakın, uzak. Çünkü e, araziye soktuğumuz zaman her tarafı çamur oluyor. Binilecek kıvama gelmiyor.
Aynen.
Her tarafını tazikle temizledik, detay yıkadık. Şu ana kadar bir sıkıntı yok.
Yani kısacası istediğiniz yere gönül rahatlığıyla su tutup yıkayabilirsiniz yani.
Yani. Aynen.
Motorda öyle bir sıkıntı biz yaşamadık daha.
Bir de şu soru çok soruldu. Ee, kullanım esnasında çok titreme yapıyor mu ve bu yapıyorsa eğer sizi rahatsız edecek derecede mi?
Ben şöyle söyleyeyim. E, rahatsız çok bir rahatsız edecek derecede değil.
Titreme var yani.
Evet, titreme var ama bu şöyle sizin konforunuzu etkiliyor tabii ki. Onu da ben kendim e, şöyle göstereyim. Bu buradan manifolddan çıkan egzoz alt şaseye değiyor. Yani bunu fabrikasyon buraya çok yakın yapmış. Bu titremesi tamamen ondan dolayı. Şaseye değdiği için her tarafı birbirine bağlantılı olduğu için e, kupayı tamamıyla sallıyor. Titremesi var. E, ama onun haricinde yani bana zarar verecek bir şey yok. Sadece dediğim gibi e, konforunuzu biraz azaltıyor. Ama arazi şartlarında zaten bu hani bizim için bir engel değil.
Hoca sen uzun yoldan geliyorsun.
Ben, e, ben ona şöyle değineceğim.
Asfaltta çok kullanıyorsun.
Ben şimdi uzun yolda asfalttan geldiğim için motora şu şekilde bindim de şöyle göstereyim gel. Motora bindiğim zaman, asfalta çıktığım zaman yani şöyle ayaklarımı açtığım zaman herhangi bir problem yok bu şekilde giderken. Ama yani ayaklarımı şu şekilde kapattığımda gaz verdiğim zaman yani şuradaki titreşimi çok rahat hissediyorsun düz yolda asfaltta.
Düz yolda asfalt.
Ama arazide falan dağda titreşimi kesinlikle hissetmiyorsun yani. Çünkü arazi şartlarında zaten o şeyini fark ettirmiyor yani. Ama dediğim gibi asfalta çıktığı zaman düz yolda titreşim biraz var yani.
Yani şu bölgeye ayaklarını yapıştırırsan çok rahatsız ediyor o zaman.
Ya şöyle yapıştırdığın, yani yapıştırdığın zaman titreşimi böyle ayaklarında hissediyorsun ama şöyle olduğu zaman yani rahatsız edici bir şey değil aslında. O kadar da çok abartacak bir titreşim yok yani. Ben de bunda tek sıkıntı şöyle yaşadım. Egzoz benim e, şasiye yakındı. Egzozu şu şekilde gel göstereyim. Yani daha çok titreşimi egzozdan yapıyordum. Ben onu fark ettim. Egzozu da buradan şasiye böyle sabitledim yani. Vidaları sıkıydı, sıkamadık. Telle sabitledim. Şu anda herhangi bir egzozu sallama titreme de yok. Biraz sesi e, önledim yani açıkçası. Daha güzel oldu. Şu an yani arazi şartlarında hiçbir sıkıntı titreşim etkilemiyor yani.
Kaç kilometrede şu an total?
Ben bunun rodajını yaptırdım e, yaklaşık bir ay önce. Şu anda ortalama yedi yüz elli kilometrede falan.
Senin kaç kilometrede abi?
Benim şu an e, iki yüz altmış falan ama işte yok daha rodaj olmadı.
Daha rodaj olmadı o zaman.
E, köy içinde yani genellikle işim olmadığı sürece kullanmıyorum. Sadece böyle hafta sonu devreye.
Ya ben sürekli işte aynen sürekli gidip geldiğimiz için buraya elli elli yüz her seferinde. E bir de burada da dağlara bayırlara çıkıyoruz.
Evet.
Benim kilometre ben bundan sonra almama rağmen bunu geçtim yani. Rodajı falan yaptırdım.
E, uzun yoldan geliyor haliyle normal.
Aynen uzun yoldan geliyoruz.
Bir de ayrıyeten şöyle bir şey var. Şöyle bir kıyaslama yapılıyor. E, Kuba Mix iki yüz yirmi karşısına şeyi çıkarıyorlar. Bu A T V'de yeni çıktı. Belki aşinasınızdır. Hussar iki yüz yirmi Pro. Fiyat olarak bundan pahalı, tork olarak bundan düşük, C C olarak da bundan düşük.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, o motoru hiç kullanmadık. Bizim zaten ilk A T V'miz bunlar ama yani dediğin gibi ise bence bununla o kıyaslanmaması lazım. Yani öyle bir şey var.
Ve fiyatı da güncel olarak şu anda yüz kırk bin lira diyebiliyorum.
Bence yani Küba onu şey yapabilir, önüne geçebilir. Çünkü diğerini, diğerini kullanmadık ama dediğine göre torku falan düştü o fiyatsa bence Küba ondan daha daha iyidir yani.
Hmm.
Ya ben bir de şöyle değineceğim. Ee, biz bunu alalı yaklaşık üç ay kadar falan oldu. iki üç ay kadar. Ben bunu e, Gebze, Kandıra, İzmit yani e, bu civarlarda hiç bulamadım. Sadece Derince'de buldum. Derince'de de iki tane vardı. Birini ben aldım. E, ama Hussar iki yüz yirmi Pro her yerde var. Yani bu çok e, tutulan bir model olduğu için bence e, anında bayilerde tükendi. Şu anda zaten piyasada yok. Hep Hussar iki yüz yirmi var.
Yani genel olarak doksan iki bin liraya aldığınız A T V'den gayet memnunsunuz galiba.
Aynen.
Yani herhangi bir şeyi yok, şikayeti yok.
Yani şikayet derken şimdi arazi şartlarında olduğumuz için ister istemez e, zorladığımız için biraz da motorları e, şeyimiz bittikten sonra, eğlence bittikten sonra her tarafını bir gözden geçiriyoruz. Elimize takım taklavat alıyoruz, bakıyoruz gevşeme, oynama, sıkma var mı? Yani bunları sürekli rutin olarak kontrol ediyoruz. Mesela ben geçenlerde başıma geldi, bujonlar gevşemiş mesela. Ama o zaman motoru çok zorlamıştım. Bujonları sıkmıştım. İşte ondan sonra rot başları olsun. Çok dağ bayıra vurduğun zaman yani motorun bir de zorlama yaptığı zaman çok yani bazı birkaç civatalarda gevşeme olabiliyor. Ki bence bu normal bir şey yani. Çünkü o kadar zorluyoruz motorları. Biz de gözden geçiyoruz. Anladığımız kadarıyla bakıyoruz. Yani yıkamadan sonra zaten her şey piyasaya çıkıyor. Ona göre sıkıyoruz, ayarlıyoruz. O şekilde şey yapmaya çalışıyoruz.
Ya arkadaşlar zaten bu fiyatına göre çok e, iyi bir motor. Yani e, evet ufak tefek şeyleri var işte. Yani e, anahtar takımınız olması gerekiyor.
Aynen.
E, arazide herhangi bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum yani. Biz yaşamadık üç aydır. Ama dediğimiz gibi yani her araziden sonra işte bijonları, rot başları genelde bunlar e, oralardan gevşiyor. Sadece onları sıkıyoruz yani onun harici bir pişmanlığımız yok. Gayet bizi arazide tatmin ediyor yani. Her türlü.
Zaten zaten videolarımızı izliyorsanız da görüyormuş, gör, görmüş olmanız lazım.
Fiyatına göre yani her türlü tatmin ediyor bizi.
Yani her güzelin bir kusuru olur.
Ya tabii canım illa.
Biz şimdi bunun kusurlarına gelelim o zaman. İlla ki yaşadığınız bir kusuru vardır. Ya bu keşke böyle olsa dediğiniz bir şey de vardır. Ya da bu niye böyle dediğiniz bir şey de vardır. Onlara gelelim şimdi.
Ya şimdi nasıl söyleyeyim? Ben egzozdan başlamak istiyorum. Yani egzozun bence şasiye o kadar yakın olması saçma geldi bana. <laughs> Egzozu bence şaseden biraz böyle ayırıp biraz daha dışarıda yapabilirlerdi. Çünkü o aşırı titreşime çok etki ediyor yani. Titreşimin bence ana sebebi de egzoz bana göre. Yani orada o şekilde ayaklarıma etki yapmasının. Ve ee, şu sinyaller.
Sinyaller bence burada biraz şey olmuş. Bunlar da çok sistem yapıyor arkadaşlar. Hatta bak her seferinde sıkıyorum. Şu an gene bak gevşemiş.
Yani zaten tek vida tutuyor.
Aynen.
Bu hep böyle e, mesela
Tek vida tutuyor. Yani buna daha farklı bir dizayn yapabilirlerdi yani. Daha sağlam bir şey. Tek bir tane somun tutuyor burada. Biz kendimiz buraları somunlara aralarına pul koyduk. İşte bant çektik falan. Ama gene de arazi şartlarına dayanmıyor arkadaşlar. Çünkü bunlar biraz burada böyle çok şey kalmış. Zayıf kalmış yani, öyle söyleyeyim. Yani biz alıyoruz şöyle lastiği böyle bakıyoruz. Zaten ses geliyor, gevşediğini anlıyorsun. Rot başlarının civciv civatalarını. Yani bujonlar zaten dört bujon. Hemen lokma takımıyla onları elden gözden geçiriyoruz.
bir de şöyle bir bilgilendirme söyleyeyim ben izleyecek olan arkadaşlara. Bunda mesela rot başı gevşediği zaman araziden geldiniz, aracı yıkadınız. Şu rot başları gevşediği zaman e, arka tekere, mesela örnek veriyorum sol teker gevşedi. Arka tekeri bir takoza çıkarmanız gerekiyor. Bu ön tekeri de bir takoza çıkarmanız gerekiyor. Zaten bu teker o zaman boşta. Boştayken burada e, tekeri hizalayarak, yani direkt yerde sıkmayacaksınız.
Aynen.
Yerde sıkarsanız zaten bunu şase bindiği için teker kambur.
Aynen.
Yani teker yatıyor, siz o şekilde sıkıyorsunuz.
Şey mi? Kamber ayarı gibi bir şey mi oluyor? Açılıyor mu lastik?
Evet, aynen. Bu kamber ayarı gibi düşün yani.
Aynen açılıyor.
Bunu bu tekeri askıya alacaksınız. Hangi rot tarafı gevşediyse. Askıya aldıktan sonra bunu göz kararı hizalayıp ona göre anahtarla sıktıktan sonra kesinlikle bir sıkıntı yaşamazsınız yani.
Bir de arkadaşlar şu farlar, yani şu ledler buraya böyle bir inceden koruma tel gibi yapabilirlerdi. Çünkü herhangi bir ufak taşla maçta bunlar direkt gider yani, patlar gider.
L E D far aslında bu A T V güzel olmuş. Açmış ama dediğin gibi bir koruma olması lazım.
Olmuş ama işte koruma yapmamışlar. Şurada bir koruma olsa daha güzel olurdu. Şu şekilde çıplak kalmış, aynen çok çıplak kalmış.
Farlar çıplak kalmış.
Şu koruma demiri gene iyi iş görüyor da bunlar da koruma olsa daha iyi olurdu yani bence, bana göre, benim fikrim öyle yani.
Yani ben şöyle söyleyeyim, bunlar tamam dışarıdan ama içeriden de biraz zayıf kalmış. Çünkü şöyle söyleyeyim, geçen biz videoyu izlemişsinizdir belki.
Ha aynen.
Geçen araziye girdik, bayağı bir zorladık, her tarafı çamur oldu. Muhtemelen şuralar falan hep doluydu. Avuç avuç çamur vardı. Lastik muhtemelen çamur atmış. Bunun ledin bir kablosunu koparmıştı. E, söktüm, lehimledim. Ama onun harici bir şey yok. Yani bunların arkası da boş. Aslında arkasında da böyle bir e, kapaklı ya da lastikli bir muhafaza edici bir şey olması lazımdı bence.
Aynen.
iki yüz yirmi yazıyor ama kaç C C bu normalde?
iki yüz yirmi Kuba mx iki yüz yirmi ama aslında yüz seksen C C bu.
Evet.
Yani tam gaz bastığın zaman ben asfaltta deniyorum. Yani yetmişi rahat görüyor arkadaşlar. yetmiş kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Ama tabii tam gaz gidersen o da zorluyorsun yani, yakıta biniyor. Gerek yok, biz ben elli.
A T V'de hız iyi bir şey değil zaten.
Yok öyle A T V'den hızlı gidecek bir şey değil dediği gibi. Bir anda böyle belli olmuyor, savuruyor atıyor yani, Allah korusun. Ben elli altmış hızla ortalama gidip geliyorum zaten buraya. Gidip gelmemde bir buçuk saatte falan geliyorum yani.
Ya arazide zaten her halükarda
Arazide zaten bildiğiniz oyuncak arkadaşlar.
evet.
İstediğiniz gibi oynayın yani. Çok zevkli bir şey.
Hemen bir örnek gösterelim o zaman.
Say the highest try to get trampled by the stampeding feet of the fans in the crowd screaming, yo, that's Latifah. Ooh. Run around that if you're Strong, throw your arms to the moon, come on. And whoever try to disrespect the mic.